Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda toplamda altı tane hesapta uzatmalar bölümünde bulunan kırk bin puanı harcayacağım ve güzel bir kart çıkarmaya çalışacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirse like atmayı lütfen unutmayalım. Dün kanalı yüklediğim La Liga etkinlik videomuzda mağaza bölümünde henüz paketler yoktu. Ben videoyu erken saatlerde çektiğim için mağazada paket falan yoktu ama bugün baktığımızda aslında video kanalı yükledikten sonra bir güncelleme falan geldi ve güncelleme sonrası paketler buraya eklendi. Baktığımızda La Liga günlük desteği, La Liga günlük tekli paketlerini ve diğer paketleri görebiliyoruz. La Liga günlük destek paketine baktığımızda bu paketlerde yüz yedi gen satılamaz, yüz altı gen yani etkinlikte bulunan en iyi kartları görebilirsiniz. Ben sizlerle dün açmadım, bugün bir videoda ilk olarak La Liga günlük destek paketiyle başlamak istiyorum. Belki iyi bir kart, belki güzel yüksek gen bir oyuncu çıkabilir. Hemen bonus takas edilemeyen paketten başlayacak olursak yola gidiyorum ve animasyona baktığımızda gerçekten çok çok güzel gözüküyor. İspanya bayrağını görüyorum, ardından bir M O geliyor burada. Abi şaka mı bu? Yok yani şakaysa komik değil. Bu nasıl bir şey? Ben ilk paketten yüz yedi gen Xavi'yi çıkardım hesaba. Oha! İlk defa, ilk defa ben videomda T O T etkinliğinde falan çıkaramadım biliyorsunuz. yüz yedi gen oyuncuyu şu an La Liga paketinden çıkardım. İyi ki de şu paketi açmışım diyorum şu an. Yani video başlarken böyle bir planda bir şey yoktu. Açmayacaktım paketi. Ama yüz yedi gen Xavi şu an ekranlarınızda. İnanılmaz. Belki de bugün uzatmalar paketinden çıkaramayacağım yüz yedi gen kartı La Liga paketinden çıkardım. Bu nasıl bir, bu nasıl bir paket? İkinci hesapta mutlaka bu paketi açmam gerekiyor. Mutlaka açmam gerekiyor. Devam ettirelim ve Xavi kartı burada. Özelliklere baktığımız zaman kesinlikle orta sahaya ben direkt şu kartı eklemek istiyorum. Geri dönüyorum. Hiçbir şey düşünmeyeceğim. Kulüp diyelim, bu hesabı geliştirdim zaten geçenlerde sizlerle birlikte. Ture takıma veda ediyor. Ture satılabilir kart değil sanırsam. Evet, satılabilir kart değil. Ama buraya Xavi kartı geliyor. Abi mükemmel ötesi. Tek kelimeyle efsane. Ne yapalım? Ha tamam, kusura bakmayın, değiştirmedim. Karşılaştırma yaptığım için böyle. Şöyle bakalım, buraya ekledim. yüz on bir gen olur muyuz? yüz on gen hala takım. Tamam, bir girer diyelim buradan. Derece yükselt ve Xavi kartını derece yükselt. Mascherano kartı. Kaç tane Mascherano kartı var? Yani çok fazla Mascherano kartı yok. Ama tüm kartları Xavi kartını geliştirmek için kullanmak istiyorum. yüz sekiz gen Xavi burada. Bir tane daha Mascherano kartı. yüz dokuz gen Xavi. Ture kartı veda etti ve burada bir anda Xavi kartının çıkması efsane ötesi oldu. yüz yedi gen yeni oyuncumuz hayırlı uğurlu olsun. T O T etkinliğinden çıkaramadığım için yüz yedi gen kartları galeri bölümünden almak zorunda kaldım. Ama bugün ilk paketten yüz on gen kart, yüz yedi gen kart. Şöyle full Xavi kartını geliştiriyorum. yüz on bir gen, yüz on iki gen yapmayı düşünüyorum aslında. Bakacağız artık. Mateus kartı burada orta saha canavar gibi olduğunu söyleyebilirim. Beceri puanlarına baktığımızda farkındalık geliştirmek istiyorum. Gezici orta saha mı yoksa şöyle fiziksel özelliğini mi geliştirelim?
İki yönlü mü yapalım? Onu düşünüyorum. Şöyle fiziksel özelliğini geliştirelim. İki yönlü yapalım. Kısa pas, görüş, denge, reaksiyon tamamdır. Ben şunu şöyle onayla diyelim. Zaten bin cevher harcayabilir ve beceri puanları falan değiştirebilirim. Nitelikler bölümü, özellikler bölümü, burada bu kartı geliştirmem gerekiyor. Takım yüz on bir gen değil hala. Hiç sorun değil. Geri döndüm ve hemen oyuncular bölümünden devam edelim. Neredeymiş? Toure kartı buldum. Antrenman aktarımı diyelim. Xavi kartımız işte burada. Puanım yetiyor mu? Puanım yetiyormuş bu arada. dokuz yüz elli puan sonrası Xavi kart özelliklerini bu arada sizlere göstereceğim. Güzel olacağını düşünüyorum gerçi. Hadi bakalım, Xavi kartı ilk La Liga oyuncu, ilk La Liga paketi ve ilk La Liga kartı hayırlı uğurlu olsun. Şöyle otomatik seç diyelim. yirmi beş antrenman seviyesi, kart özelliklerine baktığımızda yüz yirmi üç hız, yüz on şut, yüz elli dört pas, yüz elli bir dribbling, doksan beş defans ve doksan fiziksel özellik. Bu kart bence güzel, efsane ötesi bir kart olacak. Geri döndüm. Uzatmalar paketinden yine aynı güzellikte bir kart hesabıma istiyorum. Belki bugün bu hesap en şanslı hesabım olabilir. Etkinlikler bölümü, günlük seçimler, gelen ödül iyi olur mu? Göreceğiz. üç, iki, bir diyelim. kırk bin puanı harcadım ve pakete baktığımızda bir tane daha yüz yedi gen oyuncu geliyor mu? Yok, maalesef gelmiyor. O zaman buradan hangi kartı alalım? Önemli değil gerçi. yüz üçgen sağ bek alacağım. yüz üçgen sağ bek aldık ve ikinci hesaba geçmek istiyorum. Videoyu çok güzel başladık. La Liga üç binlik paket efsane ötesi şu an, ben onu söylüyorum. Yani kendi adıma söylüyorum bunu. Bakalım. İki tane ikonumuz var. yüz yedi gen ve ben az önce Xavi kartını çıkardım. Bakalım bir kez daha güzel bir kart ikinci hesaba gelir mi acaba? Belki bir bug falan olmuştur. Yani herkes şu an paket açan herkes yüz yedi gen oyuncu çıkarıyordur paketten. Sağ bek geliyor bu kez. yüz bir gen oyuncu olabilir ve öyle de oluyor zaten. Bu hesaba iyi bir kart çıkmadı maalesef. Sağlık olsun diyelim. Şöyle yukarıya doğru kaydıralım. Neredeymiş? Günlük deste B paketi. Neon paketinden şimdi Çek kartını alır mıyız? La Liga etkinliği güzel başladı. yüz yedi gen Xavi ile başladı. İngiltere bayrağı. Sol bek geliyor buradan. Arsenal takımından yüz altı gen. yüz dört gen. Abi güzelmiş. Bakalım yüz dört gen bu kartı hesapta kullanabilir miyiz? Kart özelliklerini bilmiyorum gerçi. Bu hesabı geliştirmedim bu arada. Cancelo varmış. yüz üç gen kart. Kesinlikle o kartı aslında takımda kullanabilirim. Grimaldo aldık mı bu hesaba? Grimaldo yok ve yüz dört gen kart güzel. Bir kart özelliklerine bakalım. Belki de kullanabiliriz. yüz dört gen oyuncu çünkü. Şöyle bakalım neredeymiş o kart. İşte burada. Bir girer diyelim. Hız falan iyi. Şimdi Yani fena bir karta benzemiyor gerçi. Belki daha iyi bir kart çıkarabilirim uzatmalar paketinden. Geçiyorum hemen. Bu hesapta da kırk bin puanımız var. Ve işte kırk bin puanı harcıyorum. İlk hesaba uzatmalar paketi maalesef güzel olmadı ama belki şimdi güzel olabilir. Buldum paketi, i butonuna dokundum. Paketi görmüş olduğunuz üzere e, etkinlik T O T etkinliğinden, yeni etkinliklerden oyuncular bulunuyor. kırk bin puan sonrası ödülüm şu an burada. İyi bir kart olur mu? Olmuyor maalesef. Yani diğer kartları kullanamayacağım. Havertz alalım buradan. En azından galeri takasında falan bir yerde, etkinlik takasında kullanırız. Üçüncü hesap ve bu hesapta da ilk olarak La Liga, ardından Code Neon paketine geçeceğim. La Liga paketinden güzel yüksek bir kart çıktığı takdirde diğer paketi geçmeyeceğim bu arada. Yani hesapta kullanabileceğim bir oyuncu gelirse efsane ötesi olur. Gümüş ve bronz kart sonrası La Liga paketinden ödülüm şu an burada. Yola gidiyorum ve İspanya bayrağı bir kez daha. Sol orta geliyor. Girona takımından yüz bir gen. Öyle de oluyor zaten. yüz bir gen. Sol orta gördüğüm zaman Nico Williams çıktığını düşündüm ama Nico Williams çıkmadı paketten. Meo buradan Xavi değil Pedri bile çıkabilirdi ama en yüksek gen kartı çıkardık. Efsane. Tek kelimeyle güzel, üç bin puan ve gelen kart şimdi. Walker değil ama Çeh veya Kvaratskhelia kartını istiyorum. yüz yedi gen oyuncular bunlar. Almanya bayrağı. Stoper geliyor. Düşünüyorum. yüz üç gen oyuncu çıkardım. Uzatmalar paketi ve bakalım uzatmalar paketinden şu an kim geliyor? Günlük seçimler diyelim. yüz yedi gen Xavi ama hala nasıl çıktı anlamıyorum. kırk bin puan, yüz yedi gen bir kart istiyorum. Gelir mi? Bakalım. Var mı şöyle güzel bir kart? Yok maalesef. Mazraoui kartını alabilirim en fazla. Yani hesapta belki kullanabilirim. Belki de Carvajal falan kartını almış olabilirim bu hesabı. Çünkü hesabı daha geliştirmedim. Belki yarın, belki pazar günü kanalda takım geliştirme videosu görebilirsiniz. Sıradaki hesaba geçmek istiyorum. İlk olarak Code Neon paketini açacağım. Ardından La Liga paketine geçeceğim. Bu paketten bugün iyi bir kartın çıkacağını düşünüyorum sadece. Çıkacak diye bir şey yok ama düşünüyorum. Mesela beklenmedik bir anda La Liga paketinden çıkan Xavi kartı gibi bu paketten de güzel beklenmedik bir anda yüz yedi gen oyuncu çıkabilir. Almanya bayrağı stoper mi geliyor tekrar? Santrafor geliyor bu kez. Ve bu kim olabilir? Oyuncumuz şu an yüz iki gen. Yani güzel. La Liga paketimiz var şimdi sırada. O paketi buldum ve açmak için üç bin cevher harcadım. Modric kartı, Rafinha kartı. Hesapta kullanabileceğim en azından güzel bir kart. Gelir mi? üç, iki, bir diyelim. Direkt pakete dokundum. Yola gidiyorum. Animasyon güzel ve İspanya bayrağını göreceğiz. Gelen oyuncu Santrafor geliyor.
Yüksek gen olmayacak ve yüz bir gen. Sandro'yu çıkardık. Geri dönelim, bu takımı geliştirdiğim için rahat bir şekilde bakabiliriz. Mesela benim bu takımda Meo yani çıktığı takdirde alabilirim, kullanabilirim. Meo gelirse iyi olur. Şöyle buldum, kırk bin puanımı harcadım. Bakalım hangi kart geliyor. Ve buradan yüz beş gen oyuncu çıkardım. Mateta'yı çıkardım. Kartı kullanmadığım, hesapta kullanmadığım takdirde takasa vereceğim ama kart özelliklerini merak ediyorum. Hemen hep birlikte gelen kutusu bölümünden kartı alalım ve kart özelliklerine bakalım. Ve paketimiz burada. Geçelim direkt, zaten hangi oyuncunun geleceğini biliyoruz. Mateta kartımız burada. Ödülüm şimdi. Zayıf ayak dört, beceri hareketi üç yıldız, yani bir santrfor beceri hareketi dört yıldız bekliyordum ama yani bu hesapta kullan-, kullanacağım bir kart değil maalesef kendisi. Bu kartı takasta bir yerde kullanacağız artık. Artık son iki hesabımız kalmış geriye. İki hesapta güzel bir kart bekliyorum. Ve üç bin puan Kod Neon paketinden günlük mağaza görevini tamamladık. Ardından Kod Neon paketinden gelen kart, bakalım bir kaleci olur mu? İkon kaleci olur mu? Fransa bayrağını görüyorum. Sağ orta geliyor buradan. Bu kart yüz bir gen. Evet, yüz bir gen. Geri döndüm. Bazen kart kaçgen falan unutuyorum ama bazı kartlar çok sık paketten çıktığı için biliyorum artık kaçgen olduğunu. İki tane gümüş kart ve ödülüm şu an burada kim geliyor? İspanya bayrağını göreceğiz. Ardından bir Meom göreceğiz. Santrfor görüyorum. Az önce çıktı zaten bu kart. yüz bir gen. Geçelim ve uzatmalar paketi var sırada. Bu takımı geliştirmedim sanırsam. Hayır. Geliş, geliştirmedim ben bu takımı daha. Hmm, düşünüyorum şu an. Neden geliştirmedim acaba? Şuradan bir bakalım. Evet, Grimaldo falan takımda. O yüzden daha geliştirmedim bu takımı. İnşallah uzatmalar paketinden güzel bir oyuncu gelir hesaba. Toplam seksen beş bin puanım varmış ve kırk bin puanı anında harcadım. Gelen ödül şu an burada. yüz dört gen Tonali kartını görüyorum. Merkez defansif orta saha. Ama Tonali kartını almak yerine yüz üç gen oyuncu almak daha iyi. Çünkü takasla kullanırım artık. Tonali zaten yani takımda Rijkaard olması gerekiyor. yüz dört gen Ballon d'Or etkinliğinden bakalım öyle mi, yanlışım olabilir. Rice varmış. Yani Medio aldık mı bu hesaba? Almadık gerçi ama daha da iyi bir Medio alabilirim. Var mı? Yokmuş. Rice kartı ile devam edeceğiz artık. Son hesaba geçelim bakalım. Videoyu güzel başladık ve umarım videoyu bitiriyoruz zaten son hesap. Bir kez daha bu paketten güzel bir kart gelir. Bir Hırvatistan bayrağı, bir Modric kartı nasıl olur? Efsane ötesi olur tabii ki de. Hemen La Liga paketinden ödüle bakalım. Bekliyorum.
Fransa bayrağı. Stoper geliyor. Kim bu? yüz iki gen mi? Kod Neon paketinde ne var peki? Şöyle güzel bir kart. Dinateli kartı olur. Çek kartı olur. Kvara kartı zaten her türlü iyi. Yani o kartı istiyorum. Kaç videodur devamlı söylüyorum. Kim bu? Santrfor geliyor. Ve maalesef yüz bir gen tekrar. yüz iki gen olur mu? yüz bir gen tekrar. Tamam. Takım, bu takımı da geliştirmediğimi görebilirsiniz. Hemen şuradan geçelim. Uzatmalar paketine kırk bin puanı harcayacağız. Gelen ödül iyi olur mu? Hemen ona bakacağız tabii ki. Tam tamına kırk bin üç yüz yirmi yedi puan varmış. kırk bin puanı anında harcadım ve gelen kart Cantona'yı burada görüyorsunuz. Şimdi bu Cantona kartı fena bir kart değil gerçi. Kulüp diyelim ve bu takıma Cantona kartını alabilir miyim bakmam gerekiyor. Değiştir diyelim, belki farklı bir oyuncu, farklı bir kart olabilir. Şimdi farklı bir kart yok. Yani güzel bir santrfor yokmuş. O yüzden Cantona kartını alalım. Ki zaten Diogo Jota kullanıyoruz. İdari olarak kullandığım bir kart kendisi. O yüzden Cantona kartını rahat bir şekilde bu hesabı alabilir ve hesabımda, takımda kullanabilirim. Neredeymiş? İşte burada buldum. Onayla diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Hatta Cantona kart özelliklerini bile göstermek istiyorum. Gelen kutusu tümünü topla diyelim. Buradan altı tane hesapta bugün kırk bin puanı harcadım ve sizlerle uzatmalar paketini açtım. Yine güzel bir oyuncu çıkmadı maalesef ama sağlık olsun diyelim. Cantona kart özelliklerine baktığımızda çok fazla özelliğinin olduğunu görebiliriz. Doğal yetenek, füzeci, ayağın dışıyla şut, oyun kurucu, özet bölümü, sol ayak dört olabilir ama beceri hareketi beş yıldız, canavar gibi bir kart olacağını düşünüyorum. Bakalım artık bu kartı deneyeceğim. Neyse, videomuz bu kadardı. Müsaadenizle ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Videoda ilk paketten güzel yüz yedi gen çevi kartını çıkardık. Ardından uzatmalar paketine geçtik. Paketten çıkardığım ödüllerin tümünü gördünüz zaten. Sizler bu paketlerden veya La Liga paketinden hangi oyuncuları çıkardınız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.